Ama işte bak gol yersin, gol yersin, gol kaçırırsın ama son dakikada, son dakikalardaki penaltıyı kaçırmayacaksın.
Beraberliği yakaladı ve maç sona erdi. Skor bir bir.
İşte bak.
Gruptaki diğer mücadele iki bir Olympiakos'un üstünlüğüyle sonuçlanmıştı.
Maalesef.
İyi bir sonuç ne olursa olsun ama Fenerbahçe öne geçip sonra bir bir olduğu için tabii bizim biraz daha moralimiz bozuk aslında. Hep bu şekilde olur ya, öne geçtiğiniz maçta sonra beraberlikle bitince mağlup olmuş gibi üzülürsünüz aslında.
E, tabii ki şu an zaten hani
Evet, sizleri de çok büyük bir heyecanla karşıladık aslında. Bir penaltı kullanıyordu Pelkas. Keşke e, gol olsaydı o. O zaman çok daha güzel bir senaryoyu konuşacak olurduk. Ama yine de e, grupta Fenerbahçe'nin şansını ben e, iyi görüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
ben bütün takımlarımın şansını iyi görüyorum. Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da. Beşiktaş'ın dünkü oyunu en azından Dortmund karşısındaki Dortmund son zamanların en iyi futbolunu oynayan en iyi kadroya sahip takımlardan bir tanesi. Ee, çok e, kötü bir şekilde ayrılmadı Beşiktaş, top oynadı. Bugün tabii ki
Fenerbahçeli taraftarların da görüntüleri var, alkışlıyorlar takımı ne olursa olsun.
işte Per, Pelkas ya bozulur tabii ki ya.
Pelkas'ın biraz morali bozuldu tabii ki. E, bir de sakatlıktan yeni döndü. Zaten hani e, yeni yeni toparlanırken ilk maçı, ilk dönüşü.
Bak şimdi ama şöyle bir şey Melike, şöyle bakmak lazım.
O da birazcık belki baskı hissetti üstünde.
Şimdi gol kaçırırsın. Yani ne ya doksan dakika içerisinde gol kaçırırsın ya da e, pozisyona girersin atamazsın. Ama son saniyede iki bir yapacaksın, bir birsin, iki bir galibiyetle döneceksin Almanya'dan. O penaltıyı kaçırırsan o zaman çok eleştiri oklarına gelirsin. Ama yine de bugünkü karnemiz gerçekten çok güzel bir karnemiz. Hem e, Galatasaray'ın hem e, Fenerbahçe'nin aldığı puanlar bizi ümitlendirdi ve iyi de havaya soktu diyebiliriz. Ee, ben Fenerbahçe'nin buradan aldığı e, beraberlik e, bir artı olarak görüyorum.
Ben de kesinlikle öyle görüyorum. Yani gruptan çıkma şansının da yüksek olduğunu düşünüyorum. Bundan sonrası için, bundan sonraki maçlar için tabii moral motivasyonu düşürmemesi lazım oyuncuların. Özellikle son yaşanan, senin de söylediğin gibi durumdan sonra Pelkas'ın. Bütün oyuncuların performansını detaylı bir şekilde konuşacağız ama en başta söylemiştik. Sen gerçekten Mesut'la ilgili böyle bir öngörüde bulunmuştun. Sebebi neydi?
Evet.
Neden böyle bir şey düşündün?
İçimde öyle bir his vardı. İnandım. Ben Mesut'a da inandım. Çünkü çok son zamanlarda çok tartışılan bir Mesut var.
Mesut bir de iyi bir maç çıkardı.
Ee, ve Almanya'da da çok tartışılan Mesut vardı zamanında. İşte yapmış olduğu açıklamalar, buradaki e, Cumhurbaşkanımız olan fotoğraflarından dolayı çok eleştirilen bir Almanya'da Mesut vardı. Mesut'un ben bir artı motivasyonla oynayacağını düşünüyordum. Hem son zamanlardaki performansın düşüklüğü ve bir şeyler vermek isteği e, Almanya'da daha fazla depreşeceğini düşündüm. Ve depreşti. E, geçen gün konuştuğumuz gibi ben e, Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyordum. Hatta Mesut'un gol atacağını düşünüyordum. Mesut gol attı. Son dakikayı da Pelkas golü kaçırarak adeta e, beraberliğe çanak tuttu.
Belki biraz daha Erken adım atmasaydı Berisha o golü atıp sevincini yaşayabilirdi.
İşte, işte hani bazen e, şanslı olmayabilirsin. Hani deriz ki Türk takımları ah bu pozisyonlar şu pozisyonlara Türk takımlarına geçse derdik. İşte bu pozisyonları kaçırmamak lazım. Penaltıyı kaçırmamak lazım. Yani oradaki üç puanla çok seviniyorduk. bir puana razı olduk. Bu da Fenerbahçe'nin oyun kalitesini ve bugün Frankfurt karşısındaki üstünlüğüdür.
Her ne kadar ligde çok iyi bir durumda olmasalar da sonuç itibarıyla bir e, Alman takımı, bir Bundesliga takımı bu deplasman.
Kupa maçı, UEFA Kupası maçı, gruptan çıkma maçları tabii ki çok önemli. Bunların hepsi çok değerli.
O yüzden e, böyle bir deplasmandan bir puanla dönmek de bir e, başarıdır diye düşünüyorum. V A R kararıyla e, gol geçersiz sayıldı. Volkan Demir de bizlere katıldı. E, maçı e, çok sıkı yakından takip ettin. O nedenle de biraz geç katıldı aramıza.
Yazıyı değiştirdin mi Volkan?
Çünkü biz buradan mesela ben ben görmekte biraz zorlandım.
Yok.
Biraz sevinç de yaşadık. E, orada anlayamıyorsun tabii o heyecandan erken çıktığını. E, oyuncular da nitekim sevinmişlerdi ama e, maalesef biraz erken davrandı Berisha. Sen nasıl takip ettin? O an yaşadın mı gol sevincini yoksa iptal olacağını hissettin mi?
Yok, direkt zaten e, Berisha'nın arkasındaki oyuncu direkt gol olduğu anda hakeme itiraz etti. Yani Berisha öndeydi. Karar doğru. Kararı bir şey demiyorum.
Evet, doğru.
Tabii orada yazıyı değiştirdim mi diye sor. Pelkas değiştirtmedi yazıyı. <laughs> Ama e, şöyle yani son dakikalarda bir üzüntü gibi olsa da e, grubun geneli için, grubun geneli adına bence önemli bir puan. Yani sonuçta e, rakip diyebileceğiniz, hani bir iki için rakip diyebileceğiniz bir takım. Hatta belki lider olacak, bilmiyoruz. E, ve Almanya'da bir puanla dönüyorsunuz. Hatta sonlara doğru e, bir de penaltıyla galibiyeti kaçıran taraf oluyorsunuz. Genel olarak Fenerbahçe'nin e, bence bu kadar e, handikapla gittiği bir deplasmanda hem oynadığı oyun zaman zaman tempo düşse de, yorgunluklar baş gösterse de, hem de e, takımın özellikle ilk yarıdaki e, hücum performansı bence gayet iyiydi. E, sonuçta kolay değil. Tamam, e, Eintracht Frankfurt sezona istediği gibi başlamamış olabilir. Ama e, takımındaki işte o ön tarafta saydığın oyuncuları bugün Türkiye Ligi'ne getirsem büyük yıldız, süperstar diye karşılanır. İşte e, Kostic'inden e, Lammens'ine, e, Borres'ine, ye- yedekten gelen Hauge'sine kadar birçok oyuncusu çok değerli, çok e, yüksek kaliteli. Ki aynı şekilde de savunmada da e, çok önemli oyuncuları var. Kevin Trapp bize e, hem ilk golde <laughs> Mesut'un vuruşunda e, içeri çeliyor, hem de e, penaltı yaptırarak aslında yapabileceği bütün iyilikleri yaptı kaleci <laughs> olarak. Ama e, Pelkas maalesef kötü bir penaltı kullandı. Yani ben
Peki şunu soruyorlar bana mesela New York'tan Özer var arkadaşım benim. Hı hı. Niye için Gustavo kullanmadı diyor. Özer bunu soruyor. Özellikle sana soruyor.
benim aklıma iki tane isim geldi. E, bir Max Meyer, Muhtemelen yeni olduğu için, yeni transfer olduğu için, daha takıma yeni katıldığı için hani o penaltılarda ön plana çıkmadı. E, ikincisi de <clears throat> Gustavo değil de ikincisi de e, Diego Rossi olabilirdi o esnada.
Hı hı.
E, bu isimleri düşünebilirdi ama
Berisha da olabilirdi.
Berisha da olabilirdi. Ama hani en hani vuruş ustası diyebileceğimiz sahadaki oyuncu bence Meyer'di. Ama muhtemelen e, takımda daha yeni olduğu için hani penaltıcı konusunda bir de işte Valencia, Sosa vesaire vesaire böyle o sıralıdır o penaltı şeyi.
Evet.
Hani bu yoksa bu, bu yoksa bu diye. Muhtemelen artık o dördüncü, beşinci kişi Pelkas'tı. Hani çünkü hepsi çıkmıştı. Sosa yoktu. Ee, ya ilk Sosa atıyor benim bildiğim Fenerbahçe'de. Yani penaltıcı Sosa. İşte o yoksa Valencia, o yoksa
Valencia.
İşte bunlar hep kader penaltısı biliyor musun?
vesaire.
Yani maçın onuncu dakikası penaltı atarsın, yirminci dakikası penaltı, doksan artı ikide
Tabii.
Ama maç sonu alkışladılar Pelkas Fenerbahçeliler.
atılan penaltı.
E tabii yani sonuçta tekrar edeyim.
Ya tabii ne yapacaklar?
Son dakikalarda yaşanmış olan üzüntü galibiyetin kaçmış olduğu, kaçmış olması dolayısıyla ortaya çıkan bir üzüntü. Ama e, grubun geneli için bence Fenerbahçe'de iyi bir sonuç aldı bu akşam.
Özellikle ilk yarı çok güzel bir Fenerbahçe vardı. Ya ben e, hatta golü o an kaçırdım, sonradan izledim. Görememiştim Mesut'un golünü. Sonraki pozisyonlarda fark atabilir gibi geldi Fenerbahçe.
Evet evet.
E, sen ne düşünüyorsun? İkinci yarı belki biraz daha düştü. Senin de dediğin gibi yorgunluk da olabilir ama ilk yarı çok güzel bir Fenerbahçe vardı.
Şimdi bu maçı anlamak için ya da bu maçta alınan skorun önemli olduğunu anlamak için maçın öncesine gitmek lazım. İstanbul'da kalan oyuncular, Miha Zajc, Pereira'nın en baştan beri kullandığı, düzenli olarak kullandığı orta saha oyuncusu.
Evet. Yok.
Jose Sosa aynı şekilde yok. Nazım Sangare aynı şekilde e, kullanılan bir oyuncu yok. E, Tisserand bence sisteminin, e, Pereira sisteminin en önemli oyuncusu, o yok. Ya baktığında gerçekten e, Ferdi sakatlıktan yeni çıktı ki o da maç sonunda e, bir adele kasılma problemi yaşadı. E, Ferdi sakatlıktan yeni çıktı, sahaya girdi. Novak sakatlıktan yeni çıkmış bir oyuncu. Bright Osayi Samuel, Serdar Aziz son Sivas maçında sakatlık yaşayıp buraya gelen, ciddi darbeler alıp buraya gelen e, iki tane oyuncu. Yani takımda ciddi handikap vardı. Bununla birlikte maça e, bence Bundesliga temposu, hani dün Dortmund'u izledik, bugün Eintracht Frankfurt'u izledik. Hakikaten Bundesliga temposu başka bir tempo. Şimdi e, bir kere birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar aşağı yukarı aynı fizik kalitede kalabiliyorlar. En önemli özellikleri bu. İşte o koşu mesafelerinde hep önde olmaları vesaire.
Evet.
Bu istatistikler, bu istatistikler bizim ülkemizde çok önemsenmiyor.
Dirençleri de yüksek.
Zaman zaman alay konusu da yapılıyor ama şöyle bir gerçek var ki o koşu mesafesi, o temponun e, Avrupa'da ortaya çıkardığı farkı biz Avrupa maçlarıyla birlikte görebiliyoruz. E, Fenerbahçe buna doksan dakikanın önemli bölümünde yanıt verebildi. Benim için önemli olan test buydu. Ben e, Zaman zaman takım düşse de hatta yetmişinci dakikada dört oyuncu değişikliği birden yaptı Pereira. Bunun te- temel sebebi bunun temel sebebi ön tarafın komple Mesut, Valencia, Rossi, e, pardon Mesut, Valencia, Mert Hakan ve Ferdi'nin ufak sakatlığı hepsinin fiziksel olarak artık o e, son yirmi dakikayı çıkaramayacak duruma gelmiş olmasıydı.
Evet, hepsini birden yaptı.
Bunu gördüğü için bu değişiklikleri yaptı. E, ve dört oyuncu birden değiştirdi. E, ben ilk yarıda özellikle Fenerbahçe'nin daha üstün, daha fazla pozisyona giren, daha daha fazla üreten ve çok daha rahat rakip kaleye giden takım olarak gördüm. Ha, e, handikap ne oldu? Geçen sezondan kalma biliyorsun. Korner kullanırken gol yeme hastalığı vardı Fenerbahçe'nin.
Bir anda aynısı oldu.
Yeniden e, yeniden ortaya çıktı ve e, işte o an, tek pas, iki pas hatta, iki pas ve e, ikinci pasta e, top ağlardaydı.
Evet, çıktılar. İki pasla gol oldu.
İşte bu da o tempoyu, o Bundesliga'daki takımların neden Avrupa'da önemli seviyelere geldiğini e, çok net gösteren bir görüntüydü.
Bir de Volkan, sen gelmeden e, söyleyemedim, emin de olamadım, sana sorayım, göremedim. E, maçın sonunda e, bir arbede yaşandı. Osayi miydi? Orada Osayi Samuel'le
Osayi Samuel'e yapılan bir faul sonrası Osayi Samuel oyuncuya tepki gösterdi. Sonrasında e, Frankfurt yedek kulübü
fiziksel bir şey oldu, evet.
Herkes sahaya daldı, evet.
Frankfurt yedek kulübesi sahaya daldı. Onlar sahaya dalınca Fenerbahçe'den bazı oyuncular sahaya daldı.
Fenerbahçeliler de geldi.
Berke filan sarı kart gördü. Oraları biz de tam e, şey yapamadık.
Evet, epey karışıktı.
E, Berke sarı kart gördü. E, Frankfurt yedek kulübesinden sarı kart gören oyuncular ya da işte görevliler oldu. E, son anlarda aslında gergin de bir maçtı. Yani orada çünkü e, şöyle bir durum var. E, hem Türk yoğunluğunun en fazla olduğu şehirlerden biridir Frankfurt. Hani bir Türk-Alman rekabeti yaşanacaksa Frankfurt'ta yaşanır.
Evet.
Hem de e, Frankfurt'un az önce söylediğim gibi Bundesliga'ya çok e, önemli oyuncuları barın, e, kadrosunda barındırıyor olmasına rağmen Bundesliga'ya iyi başlayamamış olması onların üzerinde bir baskı yaratmıştı. Fenerbahçe bu baskıyı, bu stresi çok iyi yönetti, çok iyi kullandı. Önemli bir deplasman. Belki de işte Olympiakos'la kıyaslarsan yani hangisi daha zor deplasman? Olympiakos'ta tabii ki taraftarıyla bütünleşince yine zorlu bir maç olacak ama şöyle bir gerçek var ki e, iki takım arasındaki yani ikili averajı Kadıköy'e taşımış oldun. Kadıköy'de Frankfurt'u yenersen e, en azından bir rakibini ekarte etmiş olacaksın. E, Olympiakos ben baktığımda iki bir öndeydi herhalde, kazandı.
iki bir bitti,
İki
iki bir
evet.
bir bitti.
bitti. E, Olympiakos da kazandı. E, Antwerp e, hani bu grubun en alt sıra takımı olarak düşünürsek e, Frankfurt'tan alınan deplasman puanı e, bu noktada son derece değerli.
Çok önemli.
E, sadece işte Antwerp'te bir sürpriz yaşamazsan ve E, Frankfurt'u Kadıköy'de yenersen Olympiakos'la liderlik mücadelesi verirsin gibi bir harita çıkıyor şu anda. Tabii ki futbol böyle bir şey değil. Antwerp'e de yenilebilirsin veya e, Olympiakos'ta deplasmanda yenebilirsin. Ama e, dediğim gibi e, kağıt üzerinde iyi bir puan.
Oynanan oyunda biraz o ışığı veriyor sanki ki eksiklerin ne kadar fazla olduğunu, Fenerbahçe'nin asıl oynadığı, oynamaya alışık olduğu kadronun olmadığını da az önce belirttin.
Değerli bir puan.
Çok soru geliyor Rossi ile ilgili. Ben lig maçında Rossi'yi beğenmiştim aslında ama bu maçta pek de yani bekleneni veremedi gibi ama sa- sana bırakayım yorumu.
Şimdi aynı ilk yarıyı aşağı yukarı beraber izledik. E, aynı düşünce bende de var ama şunu söylemem lazım. E, oyuncunun Temmuz ayından bu yana Topuk Yaylası'ndan beri birlikte olan bir takımla e, o, bir takıma sonradan katıldığını ve o takımla birlikte oynadığını hatırlatalım. Şimdi Rossi buraya geleli ya on gün oldu ya da işte birkaç gün oldu. Yani bir hafta on gün oldu. Çok e, yeni bir transfer değil. En son transferlerden bir tanesi. E, Rossi kalitesi var. Bunu görebiliyoruz. İlk yarı, ilk, ilk yarının başında bir sıfırdan önce kaçırdığı pozisyon bence oraları biraz daha iyi konsantre olup daha dikkatli kullanması gerekiyor. Bence en önemli eksiği o. <coughs> Yani e, mesela onu gol yapsa herkesin kafasındaki Rossi profili farklı olurdu. E, ama onu biraz da kaçırdığı için ve üzerine işte birkaç pas hatası yaptığı gözlemlendiği için de e, biraz kötü gözüktü. Ama şunu unutmayalım. Bu takımla birlikte bir e, sezon geçirmedi. Yani bir e, sezon başı hazırlığı geçirmedi. M L S Ligi'nde evet oynayarak geldi. Ama M L S Ligi ile Avrupa Ligi performansı, Türkiye Ligi'nin e, sertliği e, kıyaslanamaz. Orada çok farklı takımlar, çok farklı oyunlar var. E, buraya adaptasyon süreci sürecek, bu belli. Yani Rossi e, hemen gelir gelmez e, katkı sağlayacak gibi durmuyor. Ama şunu söyleyeyim, yani e, yeteneği olduğu aşikar. Yani yetenekli bir oyuncu olduğu aşikar. Bunu e, gösteriyor topu ayağına aldığında. Sadece biraz daha o takımla aynı dili konuşma konusundaki e, eksikler bence onu biraz geriye doğru itiyor.
Hazır değil.
Bugün özelinde ben de sana katılıyorum. Hani Fenerbahçe iyi oynadığı anlarda dahi hani böyle o eksik parça Rossi gibi gözüktü. Belki mesela Pelkas sakatlıktan yeni çıktı. Pelkas yüzde yüz fit olsa belki maça Pelkas'la başlayacaktı. Belki de daha ilk yarıdan bir bir değil de iki sıfır yakalayıp Fenerbahçe maçı koparacaktı. Hani bu kadar bağlamak istemiyorum. Rossi'ye bağlamak istemiyorum ama performans olarak performans olarak beklentinin henüz altında, biraz zamana ihtiyacı olduğu gerçek.
Tabii ona bağlanacak bir durum değil ama beklentinin altında. Şimdi konudan bağımsız, yani bağım, bağımsız ama Antwerp'te golü Samat da attı.
Evet.
Çok mesaj geliyor onunla ilgili. Mehmet Bey de yazmış. Şimdi bu Fenerbahçe'de bir gelenek haline geldi. Kimi gönderiyorsa tutmayan golcüleri birdenbire böyle bir gittikleri takımda evet <laughs> gol atıyorlar.
E, Frey Belçika gol kralı adayı şu anda biliyorsun.
Böyle bir daha çok gol atıyorlar. Yani belki gol kralı olmuyor hepsi ama.
Yanına yanına bir de Samatta'yı gönderdik. Artık Antwerp şampiyon olur herhalde abi. yirmişer tane atarlarsa <laughs> e, bayağı bir, geçen yıl da zaten önemli bir sürpriz yapıp Avrupa kupalarına katıldılar. Bu yılda Frey'in golleriyle iyi başladılar. Sonra bir sakatlık yaşadı. Şimdi yanına bir de Samatta'yı koydular. Ee, Olympiakos karşısında çok işlemedi. bir biri yakaladılar bu arada herhalde değil mi? bir bir, bir sıfırdı, bir bir oldu. Sonra iki bir oldu Olympiakos. Ee, Fenerbahçe geleneği biliyorsun. İslam Slimani Monaco. Ee, Fransa, Fransa'da transfer yaptı.
Evet, Slimani.
Monaco'dan Lyon'a transfer oldu Slimani oradaki performansıyla. Şimdi de e, Samatta'yı e, Frey'in yanına gönderip Fenerbahçe iyi bir Antwerp kadrosu yaptı gibi <laughs> gözüküyor.
İşte e, bazen böyle belli olmuyor ya da başka bir takımda hiç tutmayan oyuncu sizde birdenbire golleri atıyor.
Ama Samatta oraya yabancı bir oyuncu değil.
Tam tersi de olabilir.
Yani Belçika'da zaten çıkışını yapmış bir oyuncu.
Evet, Belçika'da. Evet, or, yine demek ki onun yeri orasıymış diyebiliriz.
Evet.
Per, e, Mesut Özil'le ilgili çok soru geliyor. E, performansını nasıl buldun Mesut'un?
Ben, Pereira ile Mesut arasında sorun var deyip böyle <laughs> konuyu başka.
E,
Ya şimdi günlerdir Mesut oyundan her çıktığında veya Mesut her dinlendirildiğinde, dinlendirildiğinde bazı spekülasyonlar, bazı iddialar ortaya atılıyor. Biz de hani mümkün olunca sormaya çalışıyoruz böyle bir durumun olup olmadığını. İşte son Sivas maçındaki oyundan çıkışıyla alakalı çok eleştiri oldu. Bunun altmış dakika planlı olarak, yani Sivas maçında altmış dakika oynayacağı planlı olarak e, teknik heyetle konuşulduğu için oyundan alındığını anlatmıştım bir önceki yayında.
evet, belliydi demiştin. O dakikada oyundan çıkacağı belliydi.
Belliydi. Mesut da biliyordu e, ve e, bu maçta da muhtemelen yetmiş dakika oynayacaksın diye anlaşıldı ki e, Frankfurt maçında yetmiş dakika sahada kaldı. Sonrasında yetmiş iki dakika civarı. Sonrasında oyundan alındı. Kısacası şunu söyleyebilirim. E, Mesut'la Pereira arasında böyle bir tartışma, kavga, polemik gibi bir durum yok. E, görüntü şu. E, Mesut'u mümkün olan en doğru şekilde kullanmaya çalışıyor hoca ve benim anladığım kadarıyla da Mesut buna inanıyor. Yani hocaya inanıyor. Hocanın tarzına, hocanın kendisini kullanma şekline inanıyor. E, aralarında ben vücut dili olarak da bir problem olduğunu düşünmüyorum. Mesut'un performansı ile ilgili şunu söyleyeyim. İlk yarıda müthiş oynadı.
Evet.
Ama ikinci yarıda Valencia ile birlikte en çok e, düşüş gösteren oyuncuydu ki zaten hemen oyundan alındı.
Yoruldu biraz da. Şimdi Max Meyer'in açıklamaları var. Zor bir maçtı. Takım olarak çok iyi oynadık. Maalesef son dakikalarda attığımız gol sayılmadı. Aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Pazar günü ligde oynayacağımız maçta kazanmak istiyoruz. Max Meyer'le ilgili ne söyleyeceksin?
Yani e, beklediğimden daha hızlı adapte oluyor. İki maçta da süre buldu. Gelir gelmez. E, birinde belki bu maçta Crespo Avrupa kadrosunda olmadığı için değerlendirilmiş olabilir ama e, hem Sivas hem de e, Frankfurt maçlarında Pereira ona süre vererek e, inancını ya da ona olan güvenini gösteriyor diyebilirim.
Şunu ifade edeyim. Yetenek olarak zaten Mesut'tan sonra bu takımdaki en değerli oyunculardan bir tanesidir. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var ki kariyeri düşüşteyken buraya geldi. bir Temmuz'dan bu yana sözleşmesi bitmiş, e, serbest bir oyuncu olarak Fenerbahçe'ye geldi ve insanların kafasında da doğal olarak soru işaretleri vardı. E, dakikaları şu an böyle devam edecek gibi duruyor. İşte yirmişer otuzar dakika süre alıp e, rotasyonda yer alacak gibi duruyor. Ama devamında e, hem fiziksel durumu gelişir hem de takıma katkısı artarsa Max Meyer'in de e, bir ilk on bir oyuncusu olarak düşünülmesi neden olmasın derim ben. Çünkü yetenek olarak zaten az önce de söyledim, yani uzaktan şut olsun, işte ara pasları olsun vesaire e, yeteneği olan bir oyuncu. Hatta e, penaltı pozisyonu tartışırken de söyledim. Ben olsam penaltıyı da Mayer'e attırırdım.
Mayer attı. Serhan Türk, sen ne söyleyeceksin?
Maalesef ben çok fazla maçı izleme olanağım olmadı. Çünkü biz Galatasaray maçında görevliydik ve orada da e, görev yaptık. E, maçın son dakikalarını burada, son on dakikasını izledim.
İki, iki temsilcimiz de bu akşam çok güzel mücadele etti gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel mesajlar geliyor Twitter'da da.
Kesinlikle. Ben maçın skoruyla olarak yorum yapayım istiyorsan. Maçı çok fazla izleme şansım olmadı.